Merhabalar, ben Tülin Şahin. Evime hoş geldiniz. Evimi gezeceğiz hep birlikte. Beni belki biraz daha yakından tanıyacaksınız, hayatımı. Hadi gelin çok güzel, keyifli bir sohbet yapalım. Yeni yıl benim için yeni umutlar, dilekler, her şeyin sıfırdan çok güzel bir şekilde başlamasını ifade ediyor. Dekorasyon stilim şöyle, aslında evim benim oldukça sade, beyaz, gri ve siyahlar hakim. Daha öncesinde böyle çok yoğun ahşaplar kullanmış birisiyim. Sienna doğduğu andan itibaren evi full beyaz yaptım. Hem şu an kişisel zevkim bu yönde hem de evi çekim içinde kullandığım için makyaj ve kıyafet çekimi yaparken yerden farklı bir renk reflekte ettiği zaman yüzümüze makyaj ve kıyafetlerin rengi istediğimiz gibi çıkmıyor. Olayın profesyonel kısmı da bu şekilde. Farklı sevdiğim birkaç dekorasyon tarzı var. Özellikle bu oturma alanı biraz daha böyle silverlar ağırlıklı, yani gümüşler, daha soğuk renkler ağırlıklı. Yılın belli dönemlerinde de böyle basic renklere sahip olan bir evde aksesuarlarla istediğim şekilde oynayabiliyorum. Evin tarzını değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi evimi yılbaşı dekor ürünleriyle sıcacık bir ortam haline getirdim. Bir anda yılbaşı havasına bürünmüş oldu. Mesela ilkbaharda da bunu aynı şekilde yapabilirim. Mesela işte halıyı daha fresh renklerde, çiçekli yastıklar kullanarak işte ilkbahar, sonbahar bu şekilde istediğim gibi değiştirebilirim. Evdeki en favori köşem burada, camın önünde, bu berjerimde günün tüm yorgunluğunu attığımı hissediyorum. Bir çay veya kahve ve mutlaka bir mum yakıyorum burada. Çünkü mumun dinlendirici efekti olduğuna çok inananlardanım. Evde mum kullanmıyorsanız mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde dinlendiriyor ve huzur veriyor. Yeni yılda kendime ve sevdiklerime ne gibi hediyeler alıyorum diye soracak olursanız, sevdiklerime çok özenirim hediye alırken. Hobileri neyse ona dikkat ediyorum, ona özen gösteriyorum. Mesela onunla ilgili bir şeyler almaya çalışıyorum, araştırıyorum veya şöyle bir şey yapıyorum. Mesela yıllardır kendimce böyle bir trendim var. Ev hediyesi olarak mesela birisine evine giderken bir çiçek almak veya çikolata almak yerine işine yarayabilecek şöyle şık bir oda kokusu ve mum seti bence herkesin çok güzel işine yarayabilecek bir hediye diye düşünüyorum. Çok fonksiyonel ama aynı zamanda da çok güzel, şık bir hediye.
Sizlerle yeni yıl soframı paylaşmak istiyorum. Ben yeni yılı evde geçirmeyi sevenlerdenim. Ailece böyle masanın etrafında oturup hoş sohbetler eşliğinde, güzel yemekler eşliğinde. Üzerimde de gördüğünüz gibi gold ve payetler çok moda. Bunu aynısını soframa da yansıttım. Ve gold'a çok güzel yakışan bordolar ve kokina'daki yeşillikler çok güzel bir uyum sağladı. Burada en alttaki Amerikan servisi kareli ve tabaklarımda çizgili, puantiyeli, bunları da bu şekilde karıştırarak biraz daha hareketlendirmek istedim. Biliyorsunuz mutlaka masanın ortasında bir çiçek olması gerekiyor. Ben kokinaları tercih ettim. Mum benim vazgeçilmezim. Bir masayı, bir ortamı anında çok güzel bir şekilde sıcaklaştırıyor. Burada da farklı farklı boylarda mumlar kullandım, şamdanlar kullandım. Kozalak şeklinde mumlar var, uzun kırmızı mumlar, cam kare bir mumum var. Kısacası çok seviyorum mum detayını masada. Bardaklarımı gördüğünüz gibi sade tuttum çünkü hareketli bir masada mutlaka bir yalınlık gerekiyor. Ama çatal bıçak setlerimi bir uyum sağlasın diye gold olarak tercih ettim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Tercihlerim sizlere de ilham vermiştir. Hepinize çok güzel bir yıl diliyorum. Işıl ışıl tüm dileklerinizin kabul olduğu bir yıl. Sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman kucaklıyorum ve öpüyorum.